Selam dostlar. Tilki Fix kanalına hoş geldiniz.
Atamızdan armağan bize emanet. Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.
Bugün yirmi dokuz Ekim. Güneş, Cumhuriyetimizin ışığı gibi doğuyor. Bayrağımız dalgalanıyor. Ne yapıyorsun Fiko?
Fix, Cumhuriyet nedir?
Cumhuriyet, herkesin eşit olduğu, herkesin söz hakkı olduğu bir hayat biçimidir.
Hadi gel hep birlikte Cumhuriyeti kutlayalım.
Yaşasın Cumhuriyet!
Yaşasın Cumhuriyet! <laughs>
Göklerde yıldız, ayla el ele. Cumhuriyet biziz, sen de ben de. Yaşasın Türkiye, sonsuza dek böyle. Atamızdan armağan bize emanet. Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.
Atamızdan armağan bize emanet. Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.